Merhabalar sevgili arkadaşlar. Evet, vergi dairesine gitmeden evinizden vergisel işlemlerinizi yapabilirsiniz. Artık bilgisayar veya akıllı cep telefonunuz ile interaktif vergi dairesi uygulamanızı kullanarak ödeme, beyanname verme ve dilekçe gönderme gibi birçok vergisel işlemi yedi gün yirmi dört saat güvenle, hızla, hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Borcumu nasıl ödeyebilirim? İnteraktif vergi dairesini kullanmak için gib nokta gov nokta tr adresine girilir. Hızlı erişim bölümünden İnteraktif Vergi Dairesi butonuna tıklanır. İnteraktif Vergi Dairesi sayfası üzerinden Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, vergi kimlik numarası, kullanıcı kodu ve şifre bilgileri ya da e-devlet şifresiyle sisteme giriş yapılabilir. Ana sayfada yer alan genel borç işlemleri, ekranda vadesi gelmiş borçlar, vadesi gelmemiş borçlar ve toplam borç bilgileri gösterilmektedir. Toplam borç bilgisi altında yer alan detay bölümüne tıklanır. Borç ödeme ve detay bölümünde ilgili seçim yapılarak ödemek istenilen borç için öde alanına tıklanır. Borç detay ekranı görüntülendiğinde öde butonuna tıklanır. Onay mesajı evet butonuna tıklanması halinde git bölümüne tıklanılır. Ödemenin gerçekleştirileceği ile ilişkili gelen mesajı onayladığında ödeme işlemi tamam alındı, indir butonuna tıklanır. Ödeme alındısı makbuzu ekrana gelir ve çıktı alınabilir. Yapılan düzenleme sonucunda yeni eklenen vergi türleri ile beraber listede gösterilen vergi türlerine ilişkin ödemelerin anlaşmalı bankalardan kredi kartları ile interaktif vergi dairesi üzerinden yapılabilmesi mümkündür.